27 Mart Dünya Tiyatro Günü ve bugün çok güzel hareketler bunlardan kim geliyor?
Bugün BKM Mutfak ekibinden iki çok özel konuğumuz var sizlerle birlikte. Bugün bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Tekrar bir alkış alabilir miyiz onlar için?
Tiyatro insanı insana, insanla anlatan bir sanat türüdür. Bu nedenle de bütün dünya bir oyun sahnesidir.
Orada hep birlikte bir okuma yapıyoruz. Bütün oyuncu arkadaşlarımız orada oluyor. Skeci okuduktan sonra az çok şey anlıyoruz. Bu skeç ya komik olur ya da olmaz. Yani arkadaşım yazmışsın ama istersen bunu bir daha yaz. Ya da evet bu komik olmuş ama bunu kesin oynayalım bu hafta diye.
Orada çıkıyor ortaya zaten.
Okuma konusunda çok geride kalıyor sanırım yeni çağ. Ve ben tiyatroda bir şeyler yazarken ya da bir rol çıkarırken en çok şeye minnet duyuyorum: okuduğum kitaplara.
Anne.
Oğlum delirdin mi? Bu ne hal?
Senin elbiseni giydim, çantada koymuşsun oraya. Nasıl, güzel oldu mu?
Oğlum ben onu iş görüşmesinde giyeceğim, biliyor musun?
Ya merak ettim ama bana olacak mı diye giydim, oldu mu?
Mükemmel olmuş, bayıldım.
Ya bayıldım değil mi? Hadi çek.
Döndük.
Yavrum benim topuklu ayakkabım nerede?
Şuraya koymuştum.
Orada göremedim o yüzden.
Bence bir daha bak.
Bak geçen gün seni gördüm, sen de giyiyordun onu.
Ya ama canım istedi, çok güzel.
Evet canım, sana büyük o. Allah Allah.